Herkese merhabalar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü oya modelimiz tek sırada giden böyle çıtı pıtı kibar, incili güzel bir model. Kullandığım malzemelerim tülbentimin rengi Reyyan marka kirli yeşil 122 numara, tülbentimi uyumlu olarak kullandığım ipimde Kaplan marka 1008 numara. Boncuk olarak plastik incilerden kullandım hanımlar. 3 milim boyutunda tuhafiyelerde patiklik oyalık inci diye satılıyor. Miktar olarak da 2 dal yeterli olur. Yani dökme olarak da gram olarak da satılıyor ama tam ne kadar gider onun için net bir şey diyemeyeceğim. Ayrıyeten başka boncuk da kullanabilirsiniz hanımlar. Yani ortalama boyutu bu şekilde olup farklı boncuk kullanabilirsiniz. Sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Tığınızın boncuğunuzdan böyle rahat bir şekilde geçmesi gerekiyor. Buna dikkat ediyoruz. Onun haricinde başka boncuk da kullanabilirsiniz. Renkli boncuklar kullanabilirsiniz. Mesela rengarenk ve desenli tülbent düşünelim. İçindeki böyle çok fazla olan rengi böyle boncuğumuzu o renk yapsak ipimizde tülbentimizin ana renginde bence çok tatlı, çok güzel durur. O şekilde de güzel olur. Evet, tülbentimizin alt tığlamasında 2 zincirle yapıyoruz. Geniş atıyoruz. Yani aslında normal orta sıklıkta da olabilir. Sık atıyorsanız şu şekilde yapabiliriz. Bakın ben kendi tığ battıma göre aralıklarımı mesela atlarken zincirimi 2 tığ battısı bıraktım. Sizin daha yakınsa 3 tığ battısı aralık bırakabilirsiniz. Yani kendi elinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, boncuklarımızı öncesinden ipimize geçiriyoruz. Hemen tığ numaramı da söyleyeyim. Ondan sonra başlayalım. 21 numara tığ kullanıyorum hanımlar. İsterseniz 22 numara tığ da kullanabilirsiniz. Başlangıçta ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. Bu şekilde. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. 2 tığ battısı atlıyorum. 3. tığ battısının ortasından giriş yaptım, kapattım. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum. Tığımı boncuğun geliş yönünden değil hanımlar, tersini arka tarafından geçiriyorum. İlmeğimi de alıyorum. Sonrasında ilmeğimi boncuğun arasından bu şekilde çıkartıyorum. Boncuğum zincire geçmiş oldu. Sonrasında aynı tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyorum. Zincirleri çekerken hanımlar seri bir şekilde çekmek gerekiyor. Hani böyle aralarda böyle kesik kesik yaparsak kırılmalar oluyor. Böyle şekil bozukluğu oluyor. Çirkin duruyor. Yani ütüleyince biraz düzeliyor ama çok da bazen düzelmiyor, güzel durmuyor. Evet, 11 tane zincir çektik. Zincir sayınız sizin tığ battığınıza göre değişir hanımlar. Yani şöyle bir görsele bakın. Benimkine göre 11 tane iyi oldu. Belki 10 da çekebilirdim. Yani 10 da olabilir. Tamamen bu ara bombeliliği, dağ görüntüsü sizin isteğinize kalmış. Hani çok kısa olup da şöyle gergin olmasın, çok bol olup da böyle çok çıkıntılı, güzel durmaz. Çok böyle dalgalı dalgalı olur. Güzel ayarlamak gerekiyor. Evet, 11 tane zincir çektim. Evet, tığ battılarınız genişse de 3 tığ battısı boşluk bırakıp 4.'ye de batabilirsiniz. Yani aralığını kendiniz ayarlayabilirsiniz. 2 tığ battısı atlıyorum. 3. tığ battısının ortasından girişimi yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum. Şöyle düzeltiyorum arada. Evet. Tığımı çıkarttım. Boncuğun geliş yönünden değil, ters yönünden tığı geçirdim. İlmeğimi de alıyorum. Boncuğun arasından bu şekilde çıkarttım. Boncuğu zincire geçirdim. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. 2 tığ battısı atladım. 3. tığ battısından giriş yaptım. Kapattım. Eğer isterseniz hanımlar şuradaki çiçeğinizi, incili kısmınızı daha uzun tutabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. 18 de olabilir. 20'ye kadar bence güzel olur ama ondan daha uzunu da çok güzel durmaz. Evet, tığımızı çıkarttık. Boncuğun düzelteyim. Boncuğumu aldım, ilmeğimi de alıyorum. Aradan geçirdim bu şekilde. Aynı tığ battısından giriş yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. 2 tığ battısı atlıyorum. 3. tığ battısından giriş yaptım, kapattım. Şöyle fazladan da bir tane zincir çekelim bakalım.
Evet, oyamızın yapılışı bu şekilde. Basit, kibar bir model. Yani tercih meselesi. Kimine göre çok basit gelebilir, kimi de böyle oyalardan hoşlanır. Bu şekilde kanalımda bulunsun. Ütüsüne de gelince hanımlar, bu inciler biraz hassas oluyor. Ütüde yapışma, soyulma yapabiliyor. O yüzden üzerine ütü bezi koyup ütülüyoruz. Daha iyi olur o şekilde, yapışmaz. Bu model aslında hanımlar şu şekildeydi. Boncuk yerine 3 tane farklı renklerde pimpirik yapılmıştı. Benim o şekilde de hoşuma gitmişti. Ama ben önce dedim böyle şöyle bir incili olsun. Sonra ayrıyeten de böyle sadece böyle pimpirik yaparak 3 tane minik minik pimpirik, yani bir dala 3 tane pimpirik, diğer dala 3 tane pimpirik. Çiçek görüntüsü olmuştu. Çok hoş, çok tatlı durmuştu. İsterseniz şöyle aklınızda canlandırıp o şekilde de yapabilirsiniz. Evet, videomun sonuna geldim hanımlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.